Şöyle bir tanesini alıyorum. Sesi duyuyor musunuz? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hakan Aga Mutfağı'na hoş geldiniz. Şimdi size çok güzel bir tarif vereceğim. Ee, aşırı basit ve aşırı lezzetli bir tarif. Sadece iki tane malzemem var. Birincisi baklavalık yufka, diğeri cevizli helva. Sadece bu kadar. Hadi hemen tarife başlayalım. Önce helvamızla başlayacağız. Şöyle kenara alalım. Şöyle kabımızı da alalım. Şöyle helvamızı ezme biçimine gelecek şekilde keseceğiz. Evet, helvamızı iyice kırdık. Boyutlarını çok ufalttık. Bunu tatlımızın içine koyarken bu çok yardımcı olacak. Bu işin püf noktalarından biri de bu. Şimdi yufkalarımıza gelelim. Şöyle yufkalarımızı alıyoruz. Ucundan doğru açıyoruz. Arkadaşlar burada size genel bir öneri vereyim. Bu yufkaları buzdolabında tutmayın. Çünkü yufkalar yağ esaslı olduğu, katı yağ esaslı olduğundan dolayı buzdolabında sertleşiyor ve daha sonra açarken kırılıyor. Ve pek hoş bir şey olmuyor. Evet, yufkamızı hazırladık. Şimdi yaklaşık dört parmak kadar şöyle yufkamızı keseceğiz şerit halinde. Evet, yufkalarımızı kestik. Şöyle üst üste aldık. Şimdi bize bu şeritler lazım. Şimdi tatlılarımızı sarma zamanı. Bunları şöyle kenara alalım. Şöyle helvamızı da kenara alalım. Şöyle yaklaşık çok az bir suyumuzu alalım. Şöyle şunu kenarımıza alalım. Evet dostlar. Şimdi başlıyoruz. Şöyle iki tane hamur olacak. Fazla değil. Evet. Bu şeritlerden sadece iki tane olacak. Tek olursa çok ince oluyor. Üç tane olursa da kalın oluyor. Şimdi yapacağınız şey helvayı bunlar arasına koymak. Şöyle biraz geri alalım. Evet. İlkini dikdörtgen sarıyoruz. Daha sonra ucunu da ıslatıp kapatıyoruz. Bohçamız hazır. Sonra diğer iki tanesini alıyoruz.
Evet, şöyle son bohçamızı da hazırladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğim sayıya ulaştım. Arkadaşlar bir paketten tahmini konuşuyorum. iki yüz iki yüz elli tane kadar çıkar. Malzemenizi ona göre ayarlayın. Hadi şimdi pişirelim. Arkadaşlar tavamıza yağımızı aldık. Isıttık, kızdırdık yağı. Şimdi bunları kızgın yağda kızartacağız. Ama dikkat edin. Bu arkadaşlar otuz saniyede pişiyor. Bakın gördüğünüz gibi hemen hemen pişiyorlar. Çok hızlı ve çok pratik bir tatlı. Biraz daha. Gördünüz mü? Tatlımız hazır. Evet. Şimdi bir üç tane daha pişireceğim. Hızını görün. Bakın. Burada ateşin harlığıyla mutlaka oynayın. Çok fazla kızdırmayın. Çok fazla da soğutmayın.
Evet arkadaşlar, bunlar da hazır. Şöyle tatlılarımızı kenara alıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tatlılar çıtır çıtır oldu. Hazırlar. Şimdi, şimdi bu arkadaşların üzerine şöyle pudra şekeri, şöyle güzel bir şam fıstığı gezdirelim. Evet. Harika. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle bir tanesini alıyorum. Sesi duyuyor musunuz? Bakalım. Bakın. Harika bir lezzet. Bu kadar basit, bu kadar kolay ama bir o kadar da lezzetli. Müthiş basit ve müthiş güzel bir tatlı. Gerçekten müthiş. Helva ısındığında balını resmen hamura salmış ve sanki şerbetin içine atmışsınız gibi bir his veriyor. Gerçekten çok müthiş. Hatta şöyle bir iddiada bulunabilirim. Helvayı bundan sonra sade yemeyeceksiniz. Bu kadar kısa zamanda yapıp bu şekilde yiyeceksiniz, iddia ediyorum. Arkadaşlar lezzetimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Tariflerimi denemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, hoşça kalın.